İnsana en çok şeyi toprak öğretir. Yaşamayı, yaşatmayı, yetiştirmeyi öğretir. Kollamayı, kırmamayı, sevgiyi öğretir. Üretmeyi öğretir. Kokusuyla huzuru, üstünde koşan çocuklarla özgürlüğü öğretir. Yaprak döksek de tekrar yeşerebileceğimizi öğretir. Uğruna dökülen kanlarla zalimi öğretir, mazlumu öğretir, adaleti, adaletsizliği öğretir. Altındaki petrol ile kapitalizmi öğretir. Yılanın ne kadar sinsi olduğunu, nasıl saklandığını öğretir. Mal mülk şöhret içinde olsak da ölümün kaçınılmaz olduğunu öğretir. Anlayabilene çok şey öğretir toprak.